Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bayram tatiline giriyoruz. İş makinelerde yavaş yavaş tatile çekildiler. O yüzden ne bulursam çekmeye çalışıyorum. Şu anda jcb 3 cx backhoe loader'ıyla İsmail Ustam'ı bir benzinlikte çalışırken yakaladım ve görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sinyal de zayıf. Umarım düzgün bir şekilde aktarabilirim. Aleykümselam. Aleykümselam Osman Ekinci, İzzettin Dalak. Arkadaşlar sinyal zayıf gibi. Ercan Duman. Selamlar Paris'e, hoş geldin. Sinyalin biraz zayıf gibi. Eyvallah Ercan, evet yakaladın sonunda. Yakalamışken bayramınızı kutlayalım arkadaşlar. Bayram geliyor 2 gün sonra. Her zaman Süleyman hoş geldin. Hoş geldin. Bugünlerde arkadaşlar canlı yayını biraz zor yakalıyorum. Çünkü çalışan ekip yakalayamıyorum. Herkes köyüne gitti bile. Tatile gidiyorlar, tatile. İsmail Ustam sağ olsun çağırdı beni. Yok mu yayın? Yasin Tarhan aleykümselam. Yusuf Turan hoş geldin. Arkadaşlar ekipler, makinacılar, makinalar herkes tatile gitmiş ya. Köyüne gitmiş bile çoğu. Kimi bulup kimi çekeceğimi şaşırıyorum vallahi. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun Ercan. Hani pastan üfleyeceğim mumları bak ama kendin üflesen benim yerime. <laughs> Arkadaşlar Ercan'ın doğum günüymüş. Paris'ten bir arkadaşımız, Fransa'dan. Doğum günü kutlu olsun onun da. Fikret Efes hoş geldin. Teşekkürler Nasuh Arslan, Yasin Tarhan. Slime videosunu Ayşe Yıldız TV'de çekeceğim arkadaşlar. Akşama iki projem var ama biraz rahatsızım, çekemedim. Bir tane stres diyorum. Çarklı görevli bir video çekeceğim. Bir tane de daha güzel bir video çekeceğim ama burada videoları açıklamayayım. Sürpriz olsun ki takip edin bulun. Ayşe Yıldız TV'de slime tarzı videolar orada gelecek. Buralara gördüğünüz gibi su tankları falan gömülüyor kullanılmak üzere. Pike ağında Mutlu Eda. Teşekkürler arkadaşlar. Bayağı rahatsızım. Bakmayın ayakta durduğuma. Sizler için görüntüleri aktardığıma bakmayın. Gerçekten ama gerçekten bayağı rahatsızım. Midemde ve karnımda sorunlarım var. Teşekkürler Samet, Enes Deli, teşekkürler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya Konya yolunun sol tarafında şöyle göstereyim. Termo benzinlik, benzin istasyonu yapılıyor. İşte yıkaması yapıldı, işte şeyi yapıldı falan. Yavaş yavaş düzene giriyor. Sahası yapıldı. Konya'ya giderken sol tarafta. Eğer bu taraftan yolunuz düşerse mazota benzine ihtiyacınız olursa bilmiş olun. Buradaki çalışmalardan görüntüler şu anda.
Su depoları sanırım gömülüyor. Tam ne olarak bilmiyorum bunları. Gömülmüş daha doğrusu. Önce ince kumla yataklar yapılmış, gömülmüş. Sonra da arasına 15-30 çakılla kapatılıyor etrafı. Yani güzelce sıkıştırılarak sistem ayarlanıyor. Makinede İsmail Usta çalışıyor. Adem Yıldız'ın, Ay Yıldız Harfiyat'tan Adem Yıldız'ın, yani kardeşimin makinesi. Adem Usta'yı biliyorsunuz. İş makineler takip edenler daha çok bilir. İş makineleri kanalımda bir zamanlar en çok onun videoları vardı. Aleykümselam Abdülkadir, hoş geldin. Biraz yakından çalışmalar da izleyelim ama sinyal zayıflıyor o tarafa gidince. Teşekkürler beğeniler için. Benzin istasyonu sanıyorum bunlar su tankı kullanmak için. Yeni geldim, ayrıntıyı bilmiyorum, fazla sormadım. Bazen yorumlarınızı kaçırıyorum, tekrar yazın. Berkay Ayvalı teşekkürler, hoş geldin. Samat Safa Çağla hoş geldin.
Olsun, önemli değil abi. Şuraya kadar doldur abi.
O biraz yüksek gibi İsmail abi, orası çukur gibi atsın. Şu an kepçem yok arkadaşlar. Kardeşim de var, bende yok. Eyvallah. Enes Deli, şu anda kepçem yok. Evet. Bağlantı zayıfladı. Fazla kıpırdayamıyorum arkadaşlar. Polatlı'dan uzakta olduğum için sinyal zayıflıyor. Olduğum yerde her yerden yakalamıyor sinyali. Ay Yıldız Hafriyat. Merhaba Samet. Oğuzhan'cığım hoş geldin. Aleykümselam. Tanklara dokunmadan, zarar vermeden dikkatli bir şekilde.
Biraz zor olacak. Makinenin yeri dengesiz ama tecrübeyle bu açık kapanacak. Evet, bravo. Enes. Çok mu zekisin yoksa cahil mi? Kendini zeki mi zannediyorsun? Ne kadar ayıp. Arkadaşlar çocuklaşmayın, büyüyün bence bazılarınız. Teşekkürler Deniz. Aleykümselam Muzaffer. Hoş geldin.
Kaya gibi oldu. Üzerine de o kalın malzeme sereceğiz. Ondan sonra
Arkadaşlar makinaların çoğu artık paydos ettiler. Bayram için paydos. Köylerindeler. Bugün bunu bile bulduğuma şükür bulunmuyor. Çekmek için makine bulunmuyor. Ne bulursam onu çekmeye çalışıyorum. İdare edin lütfen. Bayram tatili ya, bayram yaklaştı ya, bayrama giriyorlar. Bek çekecek bir şey bulamıyorum. Enes merak etmeyin. Enes sustu, artık konuşamayacak.
Sizler yazın arkadaşlar. Enes'e bakmayın. Enes konuşamayacak artık, onu boş verin. Teşekkürler Emirhan. İyiyim. Genç Ars. Bak troll soru sorma. Seni de susturmayalım. Bence daha böyle ciddi, daha işe yarar, daha yararlı. Aypar hoş geldin. Yayından sonra eve geçeceğim. Nasıl konuşabiliriz? Konuşabiliriz istersen. Tamam. Arkadaşlar güzel güzel işimize yarayan, birbirimize yararlı sorular olursa sorun, tabii ki yardımcı olmak isterim. Gönlünüz olsun diye bazen troll sorularınızı da cevaplıyorum ama şaka olsun diye. Bunun hoşuna gitmeyen arkadaşlar da olur. Kırmayalım kimseyi. Teşekkürler. Sizin de bayramınız kutlu olsun Deniz. Herkesin arkadaşlar bayram geliyor. Bayramınız kutlu olsun cümleden. Ben biraz rahatsızım ama ara vermiyorum. Rahatsız da olsam geliyorum sizler için görüntüleri çekmeye çalışıyorum. Çünkü çok fazla görüntü bulamıyorum bugünlerde. Herkes köyüne gitti bile. Kaçtılar. Vallahi kaçtılar erkenden bayram tatiline. Sizlerin de. Arkadaşlar Muhammed video kabul etmiyorum. Dışarıdan video kabul etmiyorum. Gönüllü gönderip de sonradan benim videomu kullandın diye itiraz eden arkadaşlar oldu. O yüzden son günlerde video kabul etmiyorum. Kendi çekmediğim videoların hiçbirini kullanmıyorum. Kusuruma bakmayın. Hani demin Enes'in yaptığı gibi troll soru yazan, dalga geçen, gırgır geçen arkadaşlar var ya. Onlar gibi bazı arkadaşlar Kerem Usta kendi çekimimiz video göndereceğiz deyip gönderip sonra da videolarımızı kaldır, neden bizim videomuzu izinsiz kullandın gibi laflar etmeye başladılar sanırım. O yüzden video kullanmıyorum artık, kendimim olsun. Dün hakimi mi gördün Ercan? Hayırdır inşallah. Bu makinaların tonajı 8 ton civarında, eğer ki soru troll değilse. Eyvallah. 4 vites. Tankta su var. Boş tank.
O gidersin içeriye koy kaydı.
Wow, süpersin Ercan. Savaşmalısın sonuna kadar.
Arkadaşlar bir ricam var. 12 dakika 15 saniye. Sanıyorum buradaki video için yeterli. Natural Games. Buradan kapatıp çıkıyorum, oraya geçeceğim. Natural Games kanalın ismi, sarı renkli olan. Bu kanalın ana sayfasında resmi var, linki var. Oradan tıklayıp girin. Muzafferciğim bayram tatilindeler. Yakalarsam Sumitomo da çekeceğim. Kapatmıyorum arkadaşlar. Sadece diğer kanala geçiyorum müsaade isteyerek. İzlemek isteyen, takip etmek isteyen oraya da gelsin. Lütfen oraya da video çekeyim. Orada da bekleyen arkadaşlar oluyor. Müsaade isteyerek orada konuşabiliriz. Oraya girin, olur mu? Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hatta troll yapan gençleri bile biliyorum bir gün onlar da pişman olacak böyle dalga geçtiklerine ama. Evet Ercan, kızının peşini bırakma. Evlat bırakılmaz. Anneden de alınmaz ama her iki tarafta uygun şekilde görmeli. Tamam mıyız? Şimdi çıkıyorum. Natural Games. Kanalın ismi Natural Games. Natural Games, tekrar ediyorum. Oraya geçiyorum. Görüşürüz orada.